21 yıl Halil İbrahim Sofrası Gemlik'te ve hiç değişmeyen lezzetiyle aynı mekanında hizmet vermekte. Ramazan Ustam yanımda. Ustam, değişmeyen dillere destan hikayeniz nasıl başladı?
İşte biz bu mesleğe 1980'lerde başladık. Ben 1985'te babamın yanına çırak olarak gittim. Sonra 2000'de Gemlik'e geldik. Allah bize burayı nasip etti. Sağ olsun abimle birlikte, Bayram abimle birlikte bize vesile oldu. Burayı almakla 21 yıldır buradayız. Gemlik halkına hizmet vermekten de mutluluk duyuyoruz, onur duyuyoruz. Yani teşekkür ederiz bizi tercih ettikleri için.
Peki ilk ustanız kimdi? Size bu mesleği öğreten ustanız kimdi?
Rahmetlik babam.
Çok güzel. Peki size özel lezzetleriniz varmış. Terbiyesiz tavuk, ciğer ve lahmacununuz varmış. Bunu biraz bize anlatır mısınız?
İşte özel lahmacun, lahmacun Türkiye'ye mal olmuş bir şey. Her yerde lahmacun var ama bizde özel lahmacun var. Gemlik halkını özel lahmacun yemeye bekleriz. Çünkü Gemlik'e ilk özel lahmacunu, terbiyesiz tavuğu, ciğeri ben getirdim yani.
Ve bunlar hakkında sözleriniz varmış. Terbiyesiz tavuk ve ciğer hakkında. Bir de bunu sizin ağzınızdan duyayım.
Evet. Terbiyesiz tavuk dedik, tebrik edildik. Fakat şimdi taklit ediliyoruz. Taklitçilerimize teşekkür ederiz.
Bir de ciğer için varmış.
Evet. Şanlıurfa'nın vazgeçilmezi Bursa Gemlik'e geldi lezzeti. Halil İbrahim sofrasında yenir ciğerin en lezzetlisi Ramazan Usta.
Diyoruz ve yolunuz düşerse Halil İbrahim sofrasından ciğer ve terbiyesiz tavuğu yemeden geçmiyoruz.